Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
Arkadaşım Kumbo.
Bu hayvanlar gerçekten inanılmaz.
Gerçekten.
Hadi şimdi güle güle.
<laughs> Bu hayvanlar gerçekten çok komik. Koku alma. Bu Kumbo.
Çabuk kaçalım.
Evet, bu Kumbo.
Çabuk kaçalım.
Bagabu, bagabu. Bu gerçekten şiir gibi bir konuşma şekli değil mi?
Filmin tadını kaçırma lütfen.
Bu dizinin en heyecanlı ve son bölümü.
Aa, tamam anlıyorum. Sizi yalnız bırakayım da süper dizinizi zevkle seyredin.
Dikkat et Kumbo. Bunun bir tuzak olduğundan eminim. Aa!
Gel Kumbo.
Olamaz. Hayır olamaz. Hayır. Hayır, onu bu şekilde kurtarman mümkün değil. Anlıyor musun Marsu? Ayrıca böyle yaparak bilgisayarın ekranına zarar veriyorsun.
Merak etme Marsu. Sonunda kurtulacak. Unutma, onun adı Kumbo. Ormanlar Kralı Kumbo.
Ha?
Kim bilir herkes nasıl şaşıracak. Muhteşem Kumbo hayatının geri kalanını bir sirkte geçirecek.
Anlamadım, nasıl bir son bu?
Aa.
Diziyi bu şekilde bitiremezler.
Sanırım bu gerçek bir dizi değil. Dünya dışı varlıkların hazırladığı bir televizyon programı olmalı. Uzaydan gönderilen dalgalar bilgisayarın beynini karıştırdı galiba. Bence öyle. Ha?
Ha?
Ha? Nereye gitti şimdi? Hı?
Ha?
Bayan Marsu orada ne yapıyor?
Sanırım Marsu'nun dönmesini bekliyor.
Ne? Marsu dün akşamdan beri evine gitmedi mi yani?
Sence Kumbo'nun yakalanması onu bu kadar üzmüş olabilir mi?
Bence tek nedeni o.
Hı? Ha? Aa. İyi misin?
Üzülmeni anlıyorum. Bu doğal bir şey Marsu. Ama şunu söyleyeyim. Kumbo'nun o kafesten kurtulacağına eminim. Ayrıca biliyorsun, o filmler gerçek değil.
Ha? Ne demek gerçek değil? Bal gibi gerçek televizyon dizileri onlar. Sadece farklı bir zamanda ve farklı bir gezegende çekildikleri için bizim alıştığımız şekilde sona ermiyorlar, tamam mı? Hepsi bu.
O kadar tuhaf şeyler söylüyorsun ki bazen minik beyninin ele geçirildiğini düşünüyorum.
Ha? Wow!
Marsu'nun durumu beni endişelendirmeye başladı.
Beni de. Bugüne kadar onu hiç böyle üzgün görmemiştim.
Onu neşelendirecek bir şeyler yapmalıyız.
Evet doğru. Üzüntüsünü unutturmamız gerekiyor. Dikkat dikkat! Uçan daire geliyor. Saat 3 yönünü takip edin. Hey!
Hadi! Hadi! Sıra sende Marsu.
Geliyor Marsu. Yakala! Ha? Aa.
Bakın şimdi suya atlayacağım. Woohoo!
Ben uçarak geliyorum. Aa! Au!
Hadi atla Marsu, sıra sende.
Su çok güzel.
Hı?
Hı? Hı?
Ha? Hı?
Oh, wow, harika. İşte balık.
Sanırım durumu düşündüğümüzden çok daha kötü. Gerçekten vahim bir durum. Onu bu şekilde bırakamayız.
Haklısın.
Bir şekilde Kumbo'yu unutmasını sağlamamız gerek.
Kulaklarıma inanamıyorum. Hala o saçma televizyon dizisinden mi söz ediyorsunuz?
Seyretmeden konuşma lütfen. Kumbo tüm evrenin en güzel ve en heyecanlı dizisidir.
Aa, tabii tabii, bir oyuncu goril kostümü giyiyor. Sizler de onu gerçek sanıyorsunuz. Güzel diziymiş.
Ah!
Sara, sen gerçek bir dahisin. Dünyanın en akıllı ablasısın.
Ne?
Ha?
Ne dedim ki?
Çözüm yolunu buldum. Bir goril kostümü yapacağız ve Marsu'yu Kumbo'nun götürüldüğü sirkten kaçtığına ikna edeceğiz.
Harika! Muhteşem! Mega süper şahane! Kumbo kostümünü kim giyecek peki?
Hayır, kesinlikle kabul edemem.
Bence bir kez daha düşün baba. Bir veterinerin hayvan postu içine girmesi son derece ilginç ve yararlı olabilir.
Hayır, hayır, hayır. Beni oyunlarınıza dahil edemezsiniz biliyorsunuz. Ben ağırbaşlı ve saygın bir adamım.
Kimse seni görmeyecek ki baba. Dünyanın bir ucunda ormanın ortasındayız.
Hadi lütfen baba, lütfen, lütfen, hadi, hadi lütfen babacığım, hadi baba, hadi lütfen, lütfen.
Lütfen, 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 lütfen.
Bakın sizi uyarıyorum. Bu çılgın oyunlarınızda bir daha beni asla kullanamayacaksınız. Anladınız mı? Ne diyorsunuz? Kostüm üstümde fena durmadı değil mi?
Çok yakıştı baba. Elastik kumaştan olduğu için üstüne tam oturdu.
Peki ya kürk? Kürkü nasıl yaptınız?
Senin yatak odandaki tüylü halıyı biliyorsun baba. Onu pek sevmezdin zaten değil mi?
Hı? Ne? Akrilik ayı postumu mu kullandınız? Onu bana anneniz hediye etmişti.
Tamam, gerçekten çok kötü koktuğunu kabul et.
Evet, berbat kokuyor.
Hapşu! Ah, evet doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Bu şeyi kapatmak hiç kolay olmuyor.
Bir dakika baba, sana yardım edeyim. Tamam.
Pekala, nasıl görünüyorum?
Bence goril kostümü giymiş birine benziyorsun.
Ona kulak asma baba. Bence muhteşem görünüyorsun. Gördün mü? Minik Zoe de benimle aynı fikirde.
Harika, neredeyse hazır sayılırsın. Şimdi yapman gereken tek şey Kumbo'nun dünyaca ünlü narasını öğrenmek.
Narası mı? Ne narası?
Bagabu!
Bagabu!
Şunlara bak. Görüyor musun Marsu? Çocukların harika jimnastik numaraları yapıyor. Bak Marsu piramidi inşa ettiler.
Ve Marsu piramidi çöktü.
Hadi Marsu, neşelen biraz. İçimden bir ses bana Kumbo'nun o sirk kafesinde daha fazla kalamayacağını söylüyor.
İnanamıyorum Marsu, şuraya bakar mısın lütfen?
Ama bu bizim Kumbo.
Ha? İşte orada.
Biliyordum. Bunun Marsu'yu kendine getireceğini söylemiştim.
<laughs>
Sence Marsu'nun akrilik kürk alerjisi olabilir mi Iris?
Bilmiyorum ama en azından o kötü kokulu halı sayesinde babamın kokusunu algılayamadı.
Hadi baba, sıra sende. Aç şu arayı. Ugu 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 bagabu.
Evet, evet. Baga bugu baga bu. Evet, çok güzel Marsu. Sen oraya bir çırpıda çıktın ama ben nasıl çıkacağım söyler misin? İşe bak.
Hayır, olamaz. Bu hiç güzel bir manzara değil. Dizideki goril gibi davranması gerekiyor.
Uba uba. Senin için söylemesi kolay tabii. Neredeyse 20 yıldır halat tırmanışı yapmadım. Zaten çocukluğumdan beri spor dallarının hiçbirinde çok başarılı değildim. Bu yüzden okuldan sonra...
Olamaz, bu çok kötü oldu. Babam planımızı alt üst edecek.
Sana söylemiştim, gerçek bir goril kullansaydık daha yararlı olurdu.
İyi de Palombiya yağmur ormanında goril yok ki.
Buraya asansör gibi bir şey koyabilirlerdi. Sarmaşık dalı hiç kullanışlı bir araç değil. İnsanın eli... Bir dakika! Olamaz! Hayır! Ben de sizinle tanıştığıma çok sevindim. Yani bagabu.
Gördüğüm kadarıyla Marsu ailesi babamı çok çabuk benimsedi Iris.
Evet, eminim babam da onlarla birlikte vahşi bir deneyim yaşamaktan memnundur.
Ay.
Aa! Olamaz! Olamaz! Şimdi yandık. Bagabu!
Harikasın. Gerçekten müthiştin baba.
Evet, bir gorilin bu kadar zor hayatı olduğunu hiç düşünmemiştim. Zavallı hayvanlar o postun altında yanıyor olmalı. Bu konuyu veterinerler toplantısında gündeme getirebilirim.
Al.
Hı?
Bunu kesinlikle hak ediyorsun. Maymun olmak kolay değildir. Aa, yani ne demek istediğimi anladım baba.
Evet çocuklar, herhalde hayatım boyunca bu komik oyunu sürdürüp Kumbo rolü oynayamayacağımı biliyorsun.
Aslında
Doğrusu bu konuyu hiç düşünmedik. Sonrasında ne olacağını...
ne olacağı aklımıza bile gelmedi.
Hı?
Ha?
Ah, çabuk baba, başlığını giy. Marsu seni böyle görmesin. Ah, fermuar açılmak üzere.
Oh.
Oh, elimde kaldı.
<clears throat> Evet. Bagabu! Hı? Bagabu!
Evet ufaklık, bundan sonraki hayatına hayvanat bahçesinde devam edeceksin.
Bagabu!
Baga bu mu? Daha önce hiç böyle bir hayvan narası duyduğumu hatırlamıyorum.
Bagabu! Hı? Bırakın beni, gidin. Defolun, bırakın ayağımı. Yani şey demek istedim, Bagabu. Hı? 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 Aa, Bagabu. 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 Neyse, anladım.
Bakmadığım yer kalmadı. Nerede bu tuhaf yaratık?
Vay, sahte bir goril olarak hiç de kötü görünmüyorum. Aksine etkileyici ve güçlü görünüyorum. Uuu, Bagabu! Uuu, Bagabu! Bagabu! Uuu, Bagabu!
Oo, Bagabo! Bagabo!
Palombiya yağmur ormanında bir goril. Yaşadın be Clive.
Oo, Bagabu! Söyleyin bakalım, ormanın kralı kimmiş? Aa evet, ben bu dünyaya yabani hayatın kralı olmak için gelmişim. Bagabu ve bu ormanda yaşayan tüm hayvanlar... Kral benim. Ama şu anda çok yorgunum ve uyumak istiyorum. Gözlerim kapanıyor.
<laughs> Evet, artık benimsin korkunç canavar.
Görev tamamlandı. Onları bir süre baş başa bıraksak daha iyi olmaz mı? Çok iyi anlaşıyorlardı.
Ama babamı biliyorsun. Bir süre sonra sıkılıp homurdanmaya başlar.
Evet, planımızı bozabilir.
Neyse, en azından fermuarı bozuk olduğu için kostümü çıkaramaz.
Hı? Bir dakika, Marsu ne yapmaya çalışıyor?
Marsu, arkadaşın Kumbo nerede?
Aa, anladım, muzları ona götüreceksin. Bu harika bir fikir çünkü babam muza...
Oh.
Yani Kumbo muza bayılır diyecektim, evet.
Nerede bu? Aa, bu tuhaf şey de ne?
Aa, bana uyutma kapsülü gibi geldi. Hani şu filmde var ya, neydi adı?
Oo.
Tuzakçıların dönüşü, hatırlıyor musun?
Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Evet, kesinlikle. Uzaylılar tarafından kaçırıldı, çok açık.
Hayır, onu uzaylılar kaçırmadı. Kaçak avcılardan biri kaçırdı. Bütün bunlar benim suçum. Babamı bu oyuna zorlamakla hata ettim.
Hayır, yanılıyorsun. Birincisi bu senin suçun değil. İkincisi de babamı mutlaka bulacağız. Bundan eminim. Neden biliyor musun? Onu kaçıran uzaylıların da akrilik kürkü alerjisi olduğu için. Hah? Burada tuhaf izler var. Uzaydan gelmiş iki dev solucanın izleri olabilir. Ya da bir aracın tekerleğinin izleridir.
Nedenini bilmiyorum ama ikinci söylediğim bana daha mantıklı geldi.
Beni bekleyin.
Kendime sürekli şunu soruyorum. Bir avcı babamla bir gorili birbirinden ayırt edemeyecek kadar şapşal olabilir mi?
Be Clive, sen gerçekten bir dahisin. Palombiya gibi bir yerde bir goril buldun. Bu seni dünyaca ünlü bir avcı yapacak.
Başım neden bu kadar ağrıyor? Burası neresi? Nereye geldim ben?
Hı?
Bu goril insan gibi konuştuğuna göre... Ah! Oh, yaşasın! Çok zengin oldum demektir. <laughs>
Bu fermuara bir türlü ulaşamıyorum.
Çok tuhaf, hiç böyle bir goril görmemiştim. Hem konuşuyor hem de insan gibi kaşınma hareketleri yapıyor. Anlaşıldı, onunla çok özel olarak ilgilenmem gerek.
Bir dakika, nereye götürüyorsun beni? Ben goril değilim. İyi düşün Bernard, iyi düşün. İşte tam istediğim şey. Birazdan ikimiz de kurtulacağız. Azıcık sabret. <laughs>
Ay aksi! Ne oluyor? Oh! Buna inanamıyorum. Dev maymun gerçekten çok akıllı.
Maymun diyerek bana hakaret edemezsin. Bir kere ben maymun değil, bir gorilim. Seni bilgisiz cahil.
Sen çok iyi bir numaracısın. Bunu söyleyebilirim. Yeryüzündeki bütün büyük sirk sahipleri seni alabilmek için yarışa girecek.
Bakın işte, araba orada.
Hı? Oh, Bagabu!
Hı? Bu mama, bu Marsu. Bekler oğlum, bugün senin iyi günün. <laughs>
Marsu, dikkat et!
Oh, oh, anneciğim, oh, oh. Aa, ne oluyor? Oh, hava karardı. Her yerde yıldız görüyorum.
Ah, baba!
Ah baba!
Ah, affedersin Kumbo.
Ah, affedersin Kumbo.
Bagabu.
Bu maymun da nereden çıktı? Onu daha önce hiç görmemiştim.
Aferin Marsu, Kumbo'yu kurtardın. Sen gerçekten hayvanların kralısın.
<laughs>
Müthiş bir maceraydı çocuklar. Beni o avcının elinden kurtardığınız için size ne kadar teşekkür etsem azdır.
Affedersin baba, bizim yüzümüzden bir sürü sıkıntı yaşadın.
Hiç önemli değil tatlım. Biliyor musun, aslında söylediklerin doğruydu. Bu deneyim bana çok şey öğretti. Gerçekten. Bence tüm veterinerler hastalarının postlarının altına girmeli. Böylece onları daha iyi anlarlar.
Kumbo goril olduğu için çok talihli baba. Kokarca da olabilirdi.
Kumbo'nun kendi evine dönme zamanı gelmedi mi çocuklar?
Evet, Zoe'nin de babasına kavuşma zamanı geldi.
Bak Marsu, Kumbo çok üzgün çünkü ailesinden uzakta ve onları özlüyor. Onun da tıpkı senin gibi bir eşi ve küçük kumboları var.
Evet doğru Marsu. Kumbo'nun artık evine dönmesi gerekiyor.
Bagabu.
Oh, ah, ah.
Aa. Güle güle. Merak etme Marsu. Bir gün yine bize ziyarete gelir. Güle güle Kumbo.
Uba uba uba.
Bu da planın bir parçası mı?
Hayır değil. Babam doğaçlama yapıyor.
Aslında babam harika bir insan.
Uba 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 uba.
Oo. <laughs>